Merhaba arkadaşlar, kanalımda hoş bulduk. Ekimle Kanat'tan sual cevap verilişinden en özel videomuz geldi. Hemen sunuyorum. Ekimle Kanat'ın en eğlenceli videosunu sizlerle de bölüşmek istedim. Sizden gelen sualları Caner ve Soytürk Rabiye'den en çok gelen cevapları cevaplıyorlar. İzlemede kalın. Yepyeni fotoğraf ve videolarımız gelecek. Rabia Soytürk ve Caner Topçu'nun en özel fotoğraf ve videolarını sizlerle de bölüştüm. Beni izleyip kanalıma abone olmayı unutmayın. İyi seyirler arkadaşlar. Teşekkür ederim.